Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere IObit firmasının Uninstaller isimli programının hem kurulumunu hem kullanımını anlatacağım. İlk öncelikle şundan bahsedeyim. Bu program hakkındaki bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi biz indireceğiz zaten. Hani direkt o linkten gidebilirsiniz diye söyledim onu. Bu program ne işe yarıyor? İlk öncelikle ondan bahsedeyim. Bu program bilgisayarınızda bulunan bir programı güçlü bir şekilde kaldırıyor. Şöyle, siz bilgisayarınızda bir program kurduğunuz zaman bu program çeşitli yerlerde veri depolar. İşte program files'ın içinde de veri depolar, sonra bu temp dosyalarının içinde veri depolar, kayıt defterinde veri depolar, ondan sonra bu lokal dosyasında, kullanıcının lokal dosyasında veriler depolar. Bunların hepsinin kaldırılması gerekiyor. Ama ne yazık ki program ekle veya kaldır bu kadar başarılı değil. Bir program sadece böyle yüzeysel olarak kaldırılıyor. Ama bu Uninstaller programı gerçekten ayrıntılı, detaylı bir şekilde, güçlü bir şekilde bir programı kaldırabiliyor bilgisayarımızdan. O yüzden çok kullanışlı bir program. Bunun yanı sıra da çok daha çeşitli özelliği var. Şimdi programa girince göstereceğiz zaten. Hemen internet tarayıcısına gidelim. İnternet tarayıcısında herhangi bir arama motoruna şöyle yazalım. IObit Uninstaller. Gördüğünüz gibi zaten çıktı. Buna tıklıyoruz. Zaten aramalarda direkt ilk üst tarafta çıkıyor. IObit Advanced Uninstaller çıkıyor. Buna girdiğimiz zaman IObit'in kendi sitesine giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi aynen bu linke videonun altındaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu şekilde gitmek istemiyorsanız. Burada gördüğünüz gibi IObit Uninstaller zaten önümüze geliyor. Yalnız şöyle bir şey olabilir. IObit'in ana sitesi, ana sayfasına gitmiş olabilirsiniz. Buradan Utilities kısmından IObit Uninstaller Free'yi seçersek aynı yere tekrar geliriz. Buradan Free Download dediğimiz zaman tam indir sayfası açılıyor. Sanırım IObit firmasının tam indirli anlaşması var. IObit firması programlarının kurulum dosyalarını tam indir üzerinde saklıyor. Türkler için tabii ki. Buradan kolaylıkla indirebiliyoruz. Yeşil olandan indirmemiz gerekiyor. Ücretsiz olan bu. Bu programın bir de 20 dolar civarı bir pro sürümü var. Bu pro sürümü de satın alınabilir ama ücretsiz olan sürümü sizin hay hayli bütün işlerinizi halledecektir. Merak etmeyin. Yani pro sürümü aldırmak zorunda kılmıyor size. Onu söyleyeyim sadece. Sadece Pro sürümü aldığınız zaman ek özellikler geliyor yanında. Buradan yeşil düğmeye tıkladığınız gibi sol taraftaki program inecektir. Setup dosyası inecektir programın. Bunu kapatabiliriz. İnternet tarayıcısından da çıkabiliriz. İndirdikten sonra şu şekilde bir dosya gelecektir. Hemen sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şu anda benden yönetici izni istiyor. Size görünmüyordu büyük ihtimalle. Evet dedim. Evet de ben demezseniz zaten açmaz.
Şimdi burada okuyup kabul ettiğiniz lisans anlaşması diyor. Bunu işaretlerseniz bu lisans anlaşmasını kabul etmiş oluyorsunuz. Bunu işaretleyin. Bunu işaretlemenize gerek yok. Bu farklı bir program kuracak. Driver Booster denen bir program kuracak. Bunu işaretlemenize gerek yok. Buradan özel kurulum diyerek isterseniz çeşitli ayar yapabilirsiniz ya da ben hiçbir şey yapmayayım, direkt kursun diyorsanız şimdi çalıştır diyebilirsiniz. Ben özel kurulum diyorum. Buradan nereye kurmak istediğinizi seçebilirsiniz. Sadece nereye kurmak istediğini soruyor zaten şeyde de, özel ayarlarda da. Buraya kurulsun, ben hiç değiştirmeyeceğim. Tamam, bu şekilde bunu da işaretledik. Şimdi çalıştır diyoruz. Şu anda IObit Uninstaller 6.1 sürümü kuruluyor. En güncel sürümü şu anda. Evet, zaten kısa yolda masaüstüne geldi. Evet, videoyu durdurmama falan gerek kalmadı zaten. Direkt kuruluyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi şu anda program karşımızda. Sol tarafta tüm programlarımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradaki şimdi etkinleştir falan dikkate almayın. Bu Pro versiyonuna falan geçmenizi istiyor sizin. Hiç gerek yok, ona geçmeyin. Ben de daha programı keşfetmediğim yönlerim var. Şimdi sizle ayrıntılı inceleyerek keşfedelim. Tüm programlar kısmından bütün programlarınızı görebilirsiniz. Buradan direkt çöpe at ya da kurulumu kaldır diyerek atabilirsiniz. Şimdi onu ayrıntılı göstereceğim. Son kurulan programlara, işte büyük programlara, seyrek kullanılan programlara, Windows güncellemelerine falan buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunları kesinlikle silmemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar Windows güncelleşmesi zaten. Şimdi araç çubukları ve eklenti kısmında da araç çubukları ve eklentilerinizi temizleyebiliyorsunuz buradan. Hani bilgisayarınız şöyle bir sorun oluyor genellikle internet tarayıcısında. Ana sayfanız değişebiliyor mesela. Ona bir tane eklenti sebep olmuş olabilir ana sayfanızı değiştiren. O eklentiyi buradan bulup tanımadığınız bir eklenti varsa onu işaretleyip kaldırmanız gerekiyor sadece. Bir eklenti kaldırılmak için seçil diyor. Ana sayfanın Yandex eklentisi. Sizce neden seçilmiş olabilir bu? Çünkü benim bilgisayarımda Yandex kurulu değil. Bir zamanlar kurdum ama tekrar sildim. Gördüğünüz gibi bakın onun bir eklenti kalıntısı kalmış. Onu bile buldu gördüğünüz gibi. Tek yapmam gereken çöp kutusuna tıklamak. Zaten o kendisi onu silecek. Hepsi Internet Explorer için, Google Chrome için, teker teker Microsoft Edge için buradan bakabiliyorsunuz. Windows uygulamaları kısmından Windows uygulamalarına ulaşabilirsiniz. Bunları kaldırabilirsiniz. Normalde Windows size bunları kaldırma imkanı sunmuyor. Bakın buradan bunları da kaldırabiliyorsunuz. Yani kaldır düğmesi kapalı oluyor. Gördüğünüz gibi. Buradan bunları da kolaylıkla kaldırabiliyorsunuz Windows uygulamalarını. Eylem merkezinden de yapılabilecek eylemlere ulaşabiliyorsunuz. Yani çeşitli programlar kurmanız istiyor burada. İşte Driver Booster Driver güncelleme, bilgisayarınızdaki eksik driverları bulma programı. Kanalımıza bunun kurulum ve kullanım videosu gelecek. Malware Fighter, casus yazılımlara karşı virüs, antivirüs programı. Bunun da kanalımıza eğitim videosu gelecek. Gerçi antivirüs programı pek eğitim olur mu sanmıyorum. Zaten kurmanız yeterli. Onun gelmeyebilir. Smart Defrag, bu da disk eniyileme, disk iyileştirme diyebiliriz. Bunun da kanalımızda kurulum ve kullanım videosu gelecek. Belki gelmiş de olabilir. Siz kanalımıza bir aratın program ismiyle. Bunları buradan satın alabiliyorsunuz ya da indirebiliyorsunuz. Ücretsiz sürümleri var bu programların. Buradan da buna ulaşılıyor. Şimdi burada baktığımız zaman Zorla kaldırma var. Arta kalan temizleme. Zorla kaldırma dediğimiz zaman bir programın yerini gösterip zorla kaldırabiliyoruz. Yani bilgisayarınızda siz deli elden kaldırılmayan dosyalar vardır böyle. Yani hiçbir şekilde dosya kaldırılmaz. Sağ tıklayıp sil derseniz hata falan verir. Buna göz at diyorsunuz. O programın yerini gösteriyorsunuz. Seçiyorsunuz o programı. Ondan sonra kaldırdığınız gibi o programı dosya kaldıracaktır o. Ya da dosyayı buraya sürükleyebilirsiniz şu boş kısmı. Size kalmış bir şey. Ondan sonra arta kalan temizleme var. Buradan geçersiz kısa yolları, Windows yama öğelerini, indirilenler dizini gibi gereksiz dosyaları tarayıp kaldırıyor. Bu da önemli bir şey. Bunu da yapın. Hepsini işaretleyin, tara deyin. Düzgünce hepsini kaldırsın. Bunlar tamamen temizleme ile ilgili, bakımla ilgili. Kaldırma geçmişinden kaldırma geçmişine ulaşıyor ve başlangıç yöneticisinde başlangıçta çalışan programları görebiliyorsunuz ve bunları etkinleştirip ya da kapatabiliyorsunuz. Şuradan tek yapmanız gereken buradan kaldırmak. Başlangıçta bir programın çalışmasını istemiyorsanız, buradan istemediğiniz bir program varsa çöp kutusuna tıklayıp kaldırın gitsin. Dosya öğütücü kısmında bildiğiniz üzere bazı dosyalar veri kurtarma programlarıyla bile kurtarılabiliyor. Şimdi bildiğiniz gibi PC'den silinen dosyalar diske format alırsa bile kurtarılabilir. Evet, bakın benim dediğimi diyor burada. Normal kaldırma verimlilik nedeniyle içeriğine dokunmadan sadece dosya adını siler. Eğer önemli dosyaları kalıcı olarak kaldırmak istiyorsanız dosya öğütücü gereksiniminize göre çalışır. Yani bir dosyayı tamamen siler. Hiçbir şekilde veri kurtarma programı bile kurtaramaz onu. Dosya öğütücü kısmından. Tek yapmanız gereken bir klasörü dosyayı kaldırmak için buradan dosya ekle deyip klasörü seçip aç deyip öğütmeniz yeterli. Ya da dizin ekle deyip belli bir tane dizini de ekleyebilirsiniz. Komple o dizin kaldıracaktır bilgisayarınızdan, öğütülecektir. Veri kurtarma programlarıyla bile ulaşılamayacaktır. Bunlar programın yan özellikleriydi zaten. Buradan da ayarlar falan ulaşabilirsiniz. Burada çeşitli şeyler var zaten. Bunlar o kadar önemli değil. Ayarlar kısmından da geçerli dilinizi değiştirebiliyorsunuz. Tema rengini değiştirebiliyorsunuz. Yazı tipi boyutu, güncellemenin yönetimini falan çeşitli ayarlar buradan var zaten. Siz teker teker kendiniz okuyup bunları kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi ben burada bir şey desem yanlış olur. Herkesin kendine göre ayarlamaları vardır. O yüzden buradakileri okuyayım. Zaten açık yani ne demek istediği. Onu da işaretlersiniz isteğinize göre. Tamam dedikten sonra uygulayabilirsiniz onları. Uygula dedikten sonra onlar kaydedilir zaten. Neyse, biz bu programın ana özelliğine gelelim. Şimdi programlara geliyorum. Benim bilgisayarımdan kaldırmak istediğim bir tane program var. Lyrics Plugin diye bir tane program var. Bu program Windows Media Player üzerindeki şarkıların sözlerini gösterebiliyor. Tanınmış yerli yabancı şarkıları. Kanalımızda da bu programı kurulum ve kullanım videosu var. Bakabilirsiniz isterseniz. Bu programı ben kurmuştum. Şimdi kaldırmak istiyorum ama tamamen kesin kaldırılmasını istiyorum. Böyle sağda solda bir şey bırakmasın. O yüzden bunu seçiyorum. Şu şekilde seçebilirim ya da çöp kutusuna da tıklayabilirim. Hiç fark etmez. Yani tek bir dosyaysa direkt çöp kutusuna tıklayabilirsiniz. Ya da birden fazla dosya varsa şöyle birden fazla seçip bu sefer buna tıklamanız gerekiyor. Üçünü birden kaldırmasını istiyorsanız buna dikkat edin. Ben şimdi işaretlemiyorum bunu. Tek bir dosya Lyrics plugin'i kaldıracağım. İşaretledim.
Yine buna tıklayabilirim ya da buna tıklayabilirim. Yani fark etmez. Siz onu anladınız ne olduğunu zaten. Ben buna tıklıyorum. Tek bir dosya zaten. Seçilen programı kaldırmak istiyor musun? Evet, bunu soruyor zaten. Geri yükleme noktası oluşturabilirsiniz. Hani kaldırdığınız program bir işletim sisteminizdeki gerekli bir dosyaysa, temel bir dosyaysa bilgisayarınız zarar görebilir. O yüzden geri yükleme noktası oluşturmakta yarar var. Bunu işaretleyin isterseniz ya da ben yani bu program Windows'la ilgisi yok, ben biliyorum bunu diyorsanız hiç işaretlemenize bile gerek yok. Ondan sonra kaldır diyoruz. Şu anda tarama işlemleri falan gerçekleştiriyor. Dosyanın neler yaptığını. Dosyanın uninstaller programını açtı gördüğünüz gibi. Buradan repair diyor. Onar. Onar demek değil bizim yapmak istediğimiz. Bizim kaldırmak. Remove. Kaldırmayı seçiyoruz ve finish diyoruz. Şu anda program kaldırılıyor. Evet, kaldırılmasını bekliyoruz. Umarım çok uzun sürmez. Windows'ta da bu aynı işlem yapılabiliyor. Ama dediğim gibi ayrıntılı bir şekilde kaldırmıyor Windows. Şu anda bu programı kendi uninstaller'ı, yani kendi kaldırma programı diyebilirim. Bunu çalıştırdı ilk önce IObit. Ondan sonra da bize bir seçenek sunacaktır muhakkak. Tamam, close bitti gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şöyle bir ayar var. İsterseniz iptal edip diye kapatabilirsiniz bundan sonra ya da güçlü tarama diye bir özellik var. Programın arta kalan dosyalarını temizlemek için güçlü taramaya tıklayın veya çıkış için iptal düğmesine tıklayın. Şimdi bu program kaldırıldı. Yani şu an normal Windows'un yaptığı işi yaptı zaten. Farklı bir şey yapmadı. İşte buradaki önemli özellik zaten güçlü tarama. Güçlü taramaya tıkladığınız gibi bu programa ait çeşitli eklentiler, çeşitli dosyaları taranıyor. Artık dosyaları taranıyor yani. Bunları da bulduktan sonra bunları da kaldırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç böyle bulamadı. Yani bu dosyaya ait yokmuş demek ki. Tamam, kapat diyoruz. Bizim işimiz bitti. Evet, gördüğünüz gibi silindi gitti zaten. Bu şekilde zaten o basit bir programdı. Sağ sola bir dosya yedekleyeceğini sanmıyorum yani. Hemen aşağıya doğru iniyorum. Buradan benim kaldırmak istediğim bir de Samsung Kies var. Artık bu programı da ben kullanmıyorum. Samsung Kies'i de kaldırmak istiyorum. Bunları zaten ben yüklemiyorum. Bunlarla pek işim olmuyor da bunun zaten kanalımızda şey vardı. Nasıl söyleyeyim? Odin programının kurulumu ve kullanımı isimli videoda ya da Samsung telefonlara Odin programı kullanarak format atma videosunda Samsung Kies gerekiyordu. Onun için ben bunu yüklemiştim. Aslında bilgisayarımızda daha önceden var zaten. Bu da bilgisayarı birkaç kişi kullandığımız için evde o yüzden çeşitli programlar yüklenmiş olabilir. Ben bunu kaldıracağım. Sonra tekrar yüklemek zorundayım tabii. Şimdi size örnek olsun diye göstereceğim. Samsung Kies'i seçtim. Ben bunu kaldırmak istiyorum diyelim. Seçtim. Kurulumu kaldırı seçmem gerekiyor ya da çöp kutusuna tıklamam gerekiyor yanındaki. Kurulumu kaldır dedim. Yükleme noktası yaratmasına hiç gerek yok. Bu program öyle herhangi bir zarar verebilecek bir program değil. Bu bildiri bir daha hiç göstermemesini isteyebilirsiniz. Direkt kaldırma işlemine geçmesini sağlayabilirsiniz. Bunu işaretlerseniz bir daha hiç bunu görmezsiniz. Direkt kaldırma işlemine geçer. Önemli değil. Ben şimdi kaldır diyorum. Şu anda evet Samsung Kies kaldırılıyor.
Bana evet yine Samsung Kies'in uninstaller'ını çalıştırdı yine gördüğünüz gibi kendi kaldırma programını çalıştırdı. Burada geçici kayıt dosyalarını sili de işaretliyoruz. Bazen böyle programlar imkan sunuyor bize. Bu dosyanın yani öyle sağdaki soldaki geçici dosyalarını silmeyi işaretledim ve evet dedim. Tüm özellikler kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda Samsung Kies bilgisayarımdan kaldırılıyor. Bu program şey için kullanılıyor. Samsung telefonlarla bilgisayar arasındaki iletişimi sağlamak için kullanılan bir program. Kies programı. Bu benim sadece kanalda bir eğitim videosu çektiğim için kullanmıştım. Onun dışında ben kullanmıyorum bu programı. Evet. Kaldırılmak üzere sanırım. Videoyu durdurmama gerek yoktur umarım. Uzun sürmez. Evet. Bitecek gibi. Evet tamam. Yükleme doğrulanıyor dediğine göre bitecek. Hiç durdurmama gerek kalmadı. Güzel. Hadi. <laughs> Bitmek üzere şimdi. Tamam, birazcık daha bekleyelim. Şimdi 2 dakikalık şey için de videoyu durdurmayalım değil mi? <laughs> Bileşen kaydı güncelleştiriliyor mu? Neler yaptın o kadar ya? Oo, bayağı kaldıracak bu. Neyse ben size bu arada ne bilgisi verebilirim bunu kaldırırken. Dediğim gibi bu IObit firmasının çok çeşitli programları var. Onların hepsi gelecek kanala kurulum ve kullanım videosu. Hani öyle kullanılabilir, yani anlatılabilir bir yanı olanlar. Mesela antivirüs programı pek anlatılabilir bir yanı olacağını düşünmüyorum. Bilgisayarı kurarsın, bilgisayarını korur. Ama yine onun ayarları olabilir yine de. Benim onu bir yükleyip bakmam gerekiyor. Onu ben bir bakayım. Ondan sonra o programa da bakarız. Diğer programlarını da tabii ki anlatırım. Tamam, yükleme kaldırma tamamlandı dedi. Son diyorum. Evet. Şu anda standart kaldırma işlemi uygulandı. Windows'un standart kaldırmasıydı zaten bu. Aynı şeyi yaptı yani. Ama şimdi bize bir de güçlü tarama özelliğini sunacak. Onu bekliyoruz. Tamam. Bitti gördüğünüz gibi. Güçlü tarama dedim bir de. Hemen bir de güçlü tarasın bakalım. Bu dosyaya ait bir artık bir şey bulabilecek mi? Yine pek sanmıyorum bulabileceğini ama yine de bir tarasın bakalım. Belli mi olur? Evet, gördüğünüz gibi buldu. Bakın bu sefer şanslı çıktık. Gördüğünüz gibi Samsung Kies kayıt defterine birçok böyle gereksiz dosya depolamış. Bakın şu anda mesela Windows'a kaldırmış olsaydık bunlar bilgisayarınızda böyle gereksiz olarak duracaktı bunlar. Ama IObit Uninstaller işte bunları da silmenizi sağlıyor sizin. Gördüğünüz gibi bakın bunların hepsi gereksiz dosya. Hiçbir şey yemez. Buradan da sil dediğiniz gibi silebilirsiniz. Aynı zamanda dosyaları öğütleyerek de bu dosyanın tekrar kurtarılamamasını da sağlayabilirsiniz yani. Hiçbir şekilde bir veri kurtarma programı kurtaramaz bunu. Dosyayı öğütü işaretlerseniz. Bundan sonra tek yapmanız gereken hepsi işaretli gördüğünüz gibi zaten. Tek yapmanız gereken sil demek. Sil dediğiniz gibi bunların hepsi silinecektir. Ben şimdilik silmiyorum. Zaten programı tekrar yükleyeceğim için. Ama siz sildiğin tamamen kaldırmış olacaksınız. Emin olun. Gördüğünüz gibi bu programın önemli yanı zaten burada çıkıyor. İptal et diyerek bunu kapatıyorum. Bundan sonra tek yapmanız gereken buradaki seçenekler arasından kaldırmak istediğiniz programı seçip şöyle birden fazla varsa birden fazlasını seçip kurulumu kaldır demeniz yeterli. Toplam boyutunu zaten burada toplam boyutunu falan da gösteriyor. Ya da ara diyerek de bir tane programın ismini arayabilirsiniz buradan.
Ve istediğiniz programı kaldırabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Pro sürümünü alırsanız da tabii çeşitli özellikler gelecektir. Evet, çeşitli özellikler gelecek. Bu da mesela Pro sürümüne ait bir özellik varmış. Ne olduğunu bilmiyorum ama bizim işimize yaramaz. Bizim işimiz zaten bu programın amacı kaldırmak. Ben araç çubukları da eklentileri kaldırmak istiyorsam giderim farklı bir program yüklerim. Daha ücretsiz, öyle daha iyi bir program yüklerim, öyle değil mi? Senin amacın zaten program kaldırmak. Böyle yani bunları yapmış olduk. Programı şöyle kapatabiliriz. Bakalım sistem tepsisinde de çalışıyor mu? Hayır. Bildiğiniz üzere bazı programlar sistem tepsisinde hala çalışabiliyor. Çalışıyorsa tek yapmanız gereken o programa sağ tıklayıp orada kapat, çıkış, çık gibi şeyler vardı. Ona tıkladığınız gibi kapatabilirsiniz. Hiç olmadı görev yöneticisine gidip oradan programın ismini bulup tamamen bilgisayarınızdan IObit Uninstaller'ı kapatabilirsiniz. Bir daha ihtiyacınız olduğu zaman da kısa ile çift tıklayarak bu programı çalıştırabilirsiniz. Benim Uninstaller programı ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Tekrar edeyim isterseniz bu program hakkındaki bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.